Hayvanlar hakkında bildiklerin hepsi bir yalan olabilir. Hayvanlar hakkında bildiğin her şeyi unut. Bazı gerçekler var ki doğaya bakış açını komple değiştirecek. Daha fazlası için abone olup videoyu beğenmeyi unutma. İşte bir numaramızda ağaç kakanların sarsıntıya dayanıklı beyin yapısı var. Bu kuşlar günde 8 ila 12 bin kez kafalarını ağaca vurur ama beyinleri zarar görmez. Çünkü kafataslarındaki süngerimsi doku darbeyi emer, dil kemikleri ise beyni saran bir destek görevi görür. Doğa bu canlıyı hem güçlü hem de dayanıklı tasarlamış. Hatta bu yapı, kask tasarımlarına ilham bile olmuştur. 2 numaramızda ise kutup ayılarının solak olması var. Kutup ayıları buzlu ve zorlu bir ortamda hayatta kalmak zorundadır ve bunu yaparken en çok güvendikleri şey ön pençeleri. İlginç olan ise yapılan gözlemler sonucunda bu hayvanların avlanırken, kazı yaparken ya da yüzeyde hareket ederken genellikle sol pençelerini tercih ettikleri ortaya çıkmıştır. Bu durum, onların beyninde sağ yarım kürenin daha aktif çalıştığını ve motor hareketlerini bu yönde kontrol ettiğini gösteriyor olabilir. Doğada el tercihi çok nadir görülürken, bu durum kutup ayılarını daha da ilginç bir hale getiriyor. 3 numaramızda ineklerin arkadaşlık bağları var. İnekler genellikle sakin, tepkisiz hayvanlar gibi görülse de aslında duygusal zekaya sahip sosyal canlılardır. Araştırmalara göre bir grup inek içinde belirli bireyler arasında yakın ilişkiler gelişiyor. Hatta bazı inekler en sevdikleri arkadaşlarından ayrıldıklarında stres belirtileri gösteriyor, daha az süt veriyor ve huzursuz davranışlar sergiliyor. Tıpkı insanlar gibi yanlarında kendilerini iyi hissettikleri başka bireyler varken daha sakin ve mutlu oluyorlar. Bu da tarım ve hayvancılıkta hayvan refahının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. 4 numaramızda kaplumbağaların su altında 5 yıla kadar nefes almadan yaşayabilmesi var. Bazı tatlı su kaplumbağaları özellikle kış uykusuna yattıklarında inanılmaz bir hayatta kalma mekanizması geliştiriyor. Soğuk suyun dibinde neredeyse hiç hareket etmeden uzun süre geçirebiliyorlar. Bunu vücutlarındaki oksijen tüketimini minimuma indirerek ve kalp atışlarını çok yavaşlatarak başarıyorlar. Ayrıca bazı türler anüslerinde bulunan özel solungaç benzeri yapılar sayesinde sudan oksijen çekebiliyor. Bu olağanüstü uyum kabiliyeti sayesinde nefes almadan yıllarca hayatta kalabiliyorlar. Bilim insanları bu yeteneği hala tam olarak çözebilmiş değil. Ve 5 numaramızda penguenlerin birbirini sesle tanıması var. Antarktika'da binlerce penguen bir arada yaşarken anne penguen yavrusunu sadece sesiyle bulabiliyor. Çünkü her penguenin sesi tıpkı parmak izi gibi eşsiz. Özellikle imparator penguenler çiftleşme ve yavrularını bulma dönemlerinde bu sesleri kullanıyor. Bu iletişim yöntemi hem hayatta kalmalarını sağlıyor hem de aralarındaki bağı güçlendiriyor.